Eczacı önce sağlıkçıdır, sonra esnaftır. İkisi bir arada olmalı. Yaklaşık yirmi sekiz senedir Beşiktaş Ortaköy'de çalışıyoruz. Beşiktaş'ımızı çok seviyoruz. Çok özel bir semt burası. Hem tarihi olması hem de iyi bir spor semti olması açısından Beşiktaş'ı çok seviyoruz. Burada ikamet edenler Ortaköy'ün eskileri, ilaç ihtiyaçları olduğunda yardımcı oluyoruz. Sonbahar gelince en çok gripten insanlar korkuyorlar. Özellikle Covid'den sonra grip aşılarını aksatmıyorlar. Senede bir kere olup hastalığı hafif atlatmak için çabalıyor herkes. Bu dönemde besin takviyeleri, vitaminler, boğaz pastilleri, spreyler, onlar en çok satılan ürünler. Özellikle propolisli C vitaminlerini takviye olarak kullanmalarını öneriyoruz. Kozmetiklere gelince de cilt kuruması, saç dökülmesi çok oluyor bu aylarda. Onlar için nemlendirici ve özel şampuanlar tavsiye ediyoruz. En iyi vitamin sevgidir. <laughs> Dünya Eczacılar Günümüz kutlu olsun. Bu mesleğimiz inşallah daha güzel yerlerde, daha iyi şartlarda yapabiliriz. Herkese